Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı beşamel soslu makarna tarifi vereceğim. Ve ön hazırlık olarak şimdi önce makarnamızı haşlamaktan işe başlayalım. Ben ayrıca makarna nasıl yapılır diye bir video daha hazırladım sizlere. Bunun üzerine de onun linkini bırakacağım. Detaylı incelersiniz. Yeni yapacak olan arkadaşlar için makarna da dediğim gibi hafife alınmayacak bir şey aslında, yapışabilir. Şimdi kaynayan suyumuza yaklaşık bir dolu tatlı kaşığı tuz bırakıyorum. Ardından birazcık yağ, yapışmaması için sıvı yağ ve hemen makarnamızı bırakıyoruz. 8-10 dakika fazla haşlamayacağız. Suyumuz biraz kaynadıktan sonra böyle az kısalım ocağımızı. Makarna kendiliğinden pişecektir zaten. Şimdi yapım aşamasına devam edelim. Evet arkadaşlar, makarnamız haşlandı. Onu süzdük. Şimdi mantarlarımızı temizliyoruz. Ben yaklaşık 800 gram mantar kullanıyorum. Siz normal sabit marketlerde satılan, biliyorsunuz standart kutularında ya da ne bileyim sayı verecek olursam 15 tane mantar yeterli olacak. Yalnız benim mantarım şu an mangallık, ızgaralık mantar bulamadığım için bunu değerlendirmek istiyorum. Bunun boyutuna aldanmayın. Normal 10-15 tane mantar sizin için yeterli olacaktır. Şimdi ben mantarlarımı temizleyeceğim ve soteleme aşamasına geçeceğim. Ve mantar nasıl temizlenir, nasıl kesilir adlı videomu yukarıya linke bırakacağım. Sizler oradan detaylı incelersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere beşamel sos nasıl yapılır? Güzel, etkili bir beşamel sos. Tenceremize 2 yemek kaşığı tereyağı bıraktım ve yaklaşık 2 yemek kaşığı da sıvı yağ. Ardından 2 yemek kaşığı un. Burada bize ne demek istiyor sosumuz? Yani ikilerle gidiyoruz. 1,5 mu yapacağız? 1,5. Bu şekilde ayarımızı yapabiliriz. Şimdi hafif kokusu çıkana kadar ben unumu soteli kavuracağım. Normal hepsini sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Katı diğer yağlardan da kullanabilirsiniz. Daha güzel bir sos elde etmek için ben tercihimi tereyağından yana kullanıyorum. Şimdi kokusu çıkana kadar dediğim gibi kavuruyoruz.
Arkadaşlar, beşamel sosumuza muskat olursa iyi olur ama ben de şu an bulunmadığı için muskat kullanamıyorum. Şart da değil. Varsa da evinizde kullanın. Şimdi 2 su bardağı süt ilave edeceğim ben. İyice pürüzsüz bir kıvama getireceğiz kaynadıktan sonra sosumuzu. Bakın nasıl katılaştı sosumuz. Yağını böyle doğru seçmemdeki amaç da şu. Fırın yemeklerinde veya herhangi bir şeyde kullandığımızda beşamel sosun içinden bu sefer kendi yağ çıkıyor. Yani o yağ zaten yemeği oluşturan tat olmuş oluyor. Sosum hazır. Ben birazcık şöyle bir çay kaşığının ucuyla karabiber bırakıyorum. Yine bir çay kaşığı kadar tuz bırakıyorum. Arkadaşlar, biraz daha sıvı bir beşamel sos elde etmek istiyorsanız yarım su bardağı kadar süt elde yine ekleyebilirsiniz. Yani şaşırtmasın sizi, çekebilir. O koyduğumuz sütü de çekebilir. Benim için bu yeterli. Her zaman yaptığım tarifi sizlerle paylaşıyorum. Ve bu şekilde de kavurdum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beşamel sosumuz hazır. Bir dolu yemek kaşığı tereyağı koydum. Yaklaşık 3 yemek kaşığı da sıvı yağ koydum. Yine yağ miktarı size kalmış. Az ya da çok olması. Diyet yapıyorsanız daha az. Yoksa uygundur. Ve yağımızı hafif yakıyoruz. Hemen birazcık tuz ilave ediyoruz sıçramaması için. Ardından mantarlarımı bırakıyorum.
Şimdi bu şekilde kendi halinde kavura kavura birazcık önce yüksek ateşte sonra kısık ateşte ben mantarlarımı öldüreceğim. Sonra baharat aşamasında devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi önce mantar suyunu salacak. Sonra çekene kadar biz bunu kavuracağız. Ve makarnamızın üzerine dökeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere mantarlarımız suyunu çekti. Beşamel sosumuz hazır. Şimdi bunları kavuşturacağız. Bize düşen bu. Hemen mantarlarımıza bir çay kaşığı kadar dolu olsun. Karabiber ekledik. Bir tatlı kaşığı kadar kekik ekliyorum. Fesleğenim yok. Katabilirsiniz varsa elinizde. Evet, kekiğimizin kokusu çıkana kadar zaten mantarımız kavrulmuş. Hemen beşamel sosumuzu da ekliyoruz. Buyurun. İyice yedireceğiz. Gördüğünüz gibi yağını da salıyor. Beşamel sosun yağını. Çok bir şey yapmamıza gerek yok. Sadece buluşsunlar. İşte birazcık daha tuz atıyorum ben. Bir tatlı kaşığı kadar. Çünkü son tuzu bu olacak. Sosumuz hazır. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Eşit bir miktarda makarnamızın üzerine beşamel soslu mantarımızı ilave ediyoruz. Biliyorsunuz bu bir fırın makarna. Ona en güzel şekilde aromayı vererek son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bütün gençlerimizin bayramı kutlu olsun. Kendini genç hissedenlerin de ayrıca. Dolu dolu bir yemek oldu. Ayrıca şöyle yapmayı unutmayın. Normalde bu sos pişince tekrar eriyecek.
Yani bu fırın işlemi gören beşamel sosunda herhangi bir, benim daha da tariflerim de olacak zaten bununla ilgili. Yani muhakkak şöyle az yedirmeyi şey yapın. İçine ezin. Şey geçsin içine. Pişince sos içine aksın. Korkmayın yani. Düz bırakmaya bir şey olur falan gibisinden. Dediğim gibi mutfakta korkmuyoruz. Cesur davranıyoruz. Ezdik. İyice yağ içine aksın diye bu işlem. Ben 160 derece ısınmış fırında sadece üstü kızarana kadar. Çünkü her şey pişmiş arkadaşlar. Yani hiçbir işlemi kalmamış. Kaşar eriyecek. Ve üstü kızardı mı makarnamız fırında mantarlı beşamel soslu makarnamız da pişmiş demektir. O yüzden size bir dakika vermiyorum. Üstünün kızarmasıyla beraber fırından alabilirsiniz. Yani nar gibi. Ben bir kase ya da bir su bardağı rendelenmiş kaşar üzerine ilave ediyorum. Ve şimdi fırınımıza gönderiyorum.